Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Es-Siracul Vehhac El-İ'tikaf bölümü. Lev nezere müddeten mütetabi'aten, art arda bir müddeyi nezretti. Ben bu kadar dedi camide üç gün art arda kalacağım. Feharace li özrin. Mesela dedim ha. Bir özürden dolayı itikaftan çıktı. La yakta'u tetâbe. Yani özür ki tetabu'u bozmaz. Tuvalete girdi çıktı. Lem yecibil istinafun niyye. Böyle yerlerde istinaf-ı niyet, yeni bir niyete ihtiyacı yok. Zaten eskisinin devamı. Qile in harace li gayri hace ve guslil cenabe veceb. Bak, gayri hacet için, gusl-i cenabet için o zaman bir niyet daha getir. Şimdi şartül mu'tekif nedir? İtikafa giren kişi bir, el-İslam. Adam mümin olması lazım. Vel akıl, deli olmaz. Ve neka anil haydi vel cenabe, temiz olması lazım. Cenabetli olmaz. Hayızlı olmaz. Velev irteddel mu'tekif nauzu billah. Adam mürted olsa camide, şu anda mürtedlik çok fazla bu asırda. Ev sekire, sarhoş oldu. Batale, itikaf bozulur. Mürted olsa, kafayı yerse, çünkü İslam şart. Vel mezheb butlanu ma mada min itikafihimel mütetaba. Önceki yapılan tüm itikaf-ı mütetabe de batıl olur. Velev tara'a cunûnen ev igma. Tara'a yani adam camidedir, füceten mecnun oldu. Füceten bayıldı. Füceten deli oldu. Tara'a yani yeni oldu. Lem yebtul ma mada in lem yuhraç, çıkmadı müddetçe o itikaf batıl olmaz. Yuhsebu zemenul igma minel itikaf dunel cunun. İgma haletinde yine hele itikafta sayılır. Ama cünun sayılmaz çünkü mükellef değil ki. Evil hayd vecebel huruc. Kadın hayze düşerse kesin çıkmaya mecburdur. Çünkü hayızlı bir kadın camide duramaz. Kezel cenabe iza taazzarel guslu fil mescid. Camide kendini yıkayamıyor, boy abdesti alamıyor, çıkmaya mecbur. Felev emkene cazel huruc. Yine çıkabilir. Emkene dahi olsa yine çıkabilirsin. Ve la yelzemu, mecbur değilsin. Ve la yuhsebu zemenul haydi velel cenabe. O an, o kaç dakika sayılmaz, itikaftan sayılmaz. Yarın da inşallah son dersi değerlendirelim.
İtikafil menzurun hükmünü söyleyecek bu fasıl ve yarın böylece itikaf konusu da bitecek. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.